Tibese Tsveta Tsvetila Pakrai pa Nese Rodila.
Ey koca Reşit. Ellerimle mi gömecektim seni ben? Ben bugünleri mi yaşayacaktım? Toprağı bol olsun. Musa, çakıl gözlü Musa benim. Asker arkadaşım benim. Lazım tayin paylaştık seninle askerde. Ama düşmanlar öldüremedi seni. Bu çeteciler mi öldürdü? Hadi. Allah günahlarımızı affetsin.
Hani Tetikler köyünü basacaktı bunlar?
Öyle demişti. Yalan söyledi.
Kim? Kim?
Gitmem lazım. Sonra her şeyi anlatırım.
A T V YouTube kanalına abone olmak için tıklayın.